Dominik Cumhuriyeti'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Survivor 2020 yarışmasının bir numaralı favorisi karşınızda Elif Gürses. Kaldır. Bakalım mavi takımda Elif. Şu an her şeyi görüyorsunuz. Canlı yayındayız. Tüm Türkiye kenetlenmiş Survivor'ın final yarışması. Eğer Elif bu parkuru kazanırsa 2020 Survivor dünya birincisi olacak. Elif hazır mısın? 3, 2, 1, başla. Evet. Da da la li la, bo la la çi la. <laughs> Ay şarkı söylüyorum kızım. Da la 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 la. La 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 la. <laughs> Elif, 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 Elif. Da na na ni na. Do lo la şo la. La la la. İşte bu çok zor. Bakalım bunu yapabilecek mi? Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi. Kazanırsa yemek ödülü var. Yemek ödülünde de tatlı ödülü dondurma. Elif. Hadi. Hadi. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Pes etmek yok. Hayır. Ayağın yere değerse Survivor'ı kaybedeceksin. <laughs> Bu bir dünya rekoru. Çocuk rekoru. Elif, ödül olarak iki tercihim var. Dondurma ödülü mü yoksa annenle babanı görüntülü arama ödülü mü?
Ne görüntülü araması?
Sen şimdi anneni babanı aylardır görmüyorsun ya, Survivor'dasın ya. Annenle babanla telefonda konuşmak mı istersin yoksa dondurma yemek mi istersin?
Dondurma.
Dondurma. <laughs> İşte bu. Ta na na ni na, ta ra ra sa ra, la ra ra ri ra, başta la sto do.
Aa, orada kesin ne var?
Tamam, fark etmez. Böyle gireceksin. Buradan koşacaksın. Koş. Şuradan koş kızım. Vakit kaybettin. Hızlanman lazım. Evet.
Bakalım atışta kırmızı takım mı, mavi takım mı? Kazanan dondurmayı alıyor. Oo, evet. Dominik Cumhuriyeti'nde Elif şu an zor şartlar altında.
Hadi Elif.
<laughs> Ah! Au! Ve kazanan Elif. Çak. İşte bu. 2000 büyük ödül anneni babanı mı aramak istersin diyorum. Aylardır görüşmüyorsun. Yoksa dondurma mı? Tabii ki de dondurma diyor.
Doğru seçim anneciğim.
Hadi.
Bu korkağı ne yapacağız? Şuna bindirdim. Aa! Ertan, ona izin vermiyorlar mı?
12.30'da o.
Aa.
Başka zaman. Hafta içi. Efendim. Tersten mi şimdi? Hadi başla.